Öbür ucunda birkaç dakika verin anlatayım.
Ama siz öyle bir tablo çizdiniz ki, öyle bir tablo çizdiniz ki
Ama müsaade edin anlatayım lütfen. Şimdi sizin ithamınız buradaki Maria Corina Machado'nun İsrail yanlısı olduğuydu. Siz bu ithamdan girdiğiniz için ben Maduro'nun
A B D yanlısı aynı zamanda, A B D yanlısı aynı zamanda. Ya arkadaşım siz az önce az önce orada yoksulluktan söz ettiniz.
tamam bunlar
Yoksulluk niye var şeyde Venezuela'da? Niye var Venezuela'da?
bilerek ve isteyerek bilerek ve isteyerek Maduro'nun ya lütfen müsaade edin.
İnsanlar kendiliğinden mi yoksul oldular? A B D'nin baskısı, A B D'nin Venezuela üzerindeki e, kısıtlamaları, ablukası, ambargosu, petrol gelirleri üzerine koyduğu kısıtlama, petrol gelirlerine el koyması, bütün bu kavganın arka planında, bütün bu kavganın arka planında Chavez'in gidip Amerikan özel şirketlerine ait petrolleri o özel şirketlerden alıp halka vermesi, devletleştirmesi gerçeğe yatmıyor mu? Bugün az önce Trump'ın basın açıklamasını dinledik.
Evet.
Trump petrol şirketleri diyor, petrol diyor, petrolle başlayıp petrolle devam ediyor. Bu meselenin, bu yoksullaşmanın nedeninin tıpkı Küba'da olduğu gibi Amerikan emperyalizminin ambargosu olduğunu niye söylemiyorsun?
Söyleyin, müsaade ederseniz anlatayım.
Amerikan emperyalizminin bölgeye dönük emperyalizmin bölgeye dönük ablukası olduğunu, yoksulluğun esas nedeninin bu olduğunu niye anlatmıyorsun da sanki kendiliğinden insanlar yoksullaşmış gibi?
Müsaade edin de anlatalım. Alper Bey,